Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin çok izlenen diziler tarafından tam not almaya başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Zeyhan ve Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emaneti bölümlerinde neler görüşen merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve sahibi sonunda nasıl biteceğini merak ediyor eğer siz de diziyle ilgili efendim, gelişmelerden anında değil haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup ve videolarımıza acele videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler güle güle arkadaşlar hoşçakalın